Merhabalar, bugün sizlerle Pinoo kartıyla Bluetooth kontrollü araç yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz bir adet Pinoo kartımız, H C sıfır altı Bluetooth modülümüz, iki tane, iki adet D C motor ve tekerlekleri. Ben şöyle kartonumsu bir yapıdan böyle bir gövde oluşturdum. Üst, altına tekerleklerimi yapıştırdım. Daha sonra e, Pinoo kartımı sabitledim ve mesafe sensörü koydum. Ama bu projede mesafe sensörlük bir işimiz yok. Şimdi e, bu projemizde şöyle yapacağız. Google Play Store'da olan bir Bluetooth kontrollü araç uygulamasını indireceğiz. E, Bluetooth R C Car uygulaması. Bunu size linkini falan vereceğim. Uygulamayı da göstereceğim. O uygulama üzerinden kodlarımızı yazacağız ve e, Bluetooth kontrollü aracımızı yapmış olacağız. Şimdi dilerseniz bağlantıyı şöyle ufacık bir göstereyim. Şu motordan gelen, sol motordan gelen kabloyu sol taraftaki motor sürücünün yanına taktım. Sağ tarafından geleni de sağ tarafa taktım. Bluetooth sensörümü de buraya, Bluetooth sensörü koyma yerimiz var burada. Buraya bu şekilde takıyorum. Olay bu. Yalnız şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, Bluetooth modülünü takarken, aslında daha doğrusu takılıyken kod yüklersek kodumuz çalışmaz. O yüzden bu Bluetooth modülünü kod yüklerken çıkartmamız gerekiyor. O yüzden ben de şimdi böyle çıkmış bir vaziyette şurada beklesin. Ee, U S B kablomuzla da bilgisayarımıza kod yükleyeceğiz. Şimdi kod kısmına geçelim. Kod kısmında ilk olarak motor sürücülerimin pinlerini oluşturmam gerekiyor. Integer veri tipinde motor A bir eşittir beş dedim. Yani şunu da izah etmek gerekirse, e, Pinoo kartımızda beş ve beş, altı, on, on bir bunlar dijital pinlere denk geliyor. Şu an bu kapılarda onlar gözükmüyor. Onlar sadece motor motorları kullanmak için kullandığımız dijital pinler. O yüzden mesela ilk motor A bire ben beş dedim. Daha sonra int motor A iki eşittir altı. Daha sonra şurayı şöyle kopyalayayım hemen. Şu şekilde motor B bir, B iki şeklinde buralarda on olacak ve on bir, on bir olacak. Daha sonra Bluetooth'umuzla, e, Bluetooth'tan daha doğrusu gelen verileri uygulamaya göndereceğimiz verileri arasında bağlantı olsun diye integer veri tipinde state, daha doğrusu durum diyelim biz buna. Durum isimli bir değişken oluşturdum.
Daha sonra da bir tane daha değişken oluşturuyorum. Bunu oluşturmamın amacı da şey olacak, B T durum diye. Hani Bluetooth sensörünün bağlantısı koptuğu zaman araba çalışmaya devam etmesin, dursun diye. O yüzden integer veri tipinde B T durum şeklinde iki tane daha değişken tanımladım. Daha sonra seri şey void setup'ın içerisine geleceğim. Burada seri haberleşmeyi başlatmam lazım. O yüzden serial nokta begin komutuyla başlatıyorum. Hız, bağlantı hızı da dokuz, dokuz bin altı yüz. Daha sonra pin mode komutuyla motorlarımızın output ya da input olduğunu, yani giriş çıkış pinleri olduğunu belirtmem gerekiyor. Bu yüzden motorlarımı sırayla motor A bir yazmak yerine şöyle kısaca beş yazacağım. Çünkü motor A bir beşe eşit. O yüzden beş yazabiliyorum ve output diyeceğim. Buraları tekrar tekrar yazmaktansa şöyle şu şekilde kopyala yapıştır yapacağım. Şöyle indirelim. Bunu da şöyle. Daha sonra beş, altı, on, on bir şeklinde bu, bu işlemleri de hallettim. Daha sonra bu loop'un içerisine geliyorum. Burada ilk yapmam gereken işlem motor, Bluetooth bağlantısı koptuğu zaman ne olacak? Bluetooth bağlantısı koptuğu zaman uygulamamızdaki S harfi, yani string veri tipinde oraya değişkeni yollayacağım. Şimdi onu da şöyle yazacağım. Eğer kullanıyorum. Parantez açıyorum. Dijital okuma yaptırıyorum. Pardon. Aynen dijital okuma yaptırıyorum burada. Digital read diyorum. Yine parantez açıyorum. B T durum dedikten sonra eşittir low'sa şöyle parantezimi de açıyorum, parantezimi, durum eşittir tek tırnak açıyorum ve büyük S harfini yazıyorum. Daha sonra noktalı virgülümü koyuyorum. Evet. Bu işlem bu kadardı. Burada Bluetooth sensörü, Bluetooth sensörün bağlantısı koptuğu zaman olacak işlemi yazdırdık. Daha sonra buradan e, Bluetooth kontrolünü başlatması için bir komut yazmamız lazım. Hani seri porttan seri haberleşme başlatması için. Bunun için de yine şu, yanlış, şunu şöyle yapmak istiyorum. Şuradan tekrardan bir if açıyorum. Bunun içerisinde de şöyle parantezleri açtıktan sonra serial nokta available yazacağım.
Heh, tamamdır, yazdım onu da. Daha sonra parantezimi açıyorum. Büyüktür sıfır diyorum. Daha sonra süslü parantezimi açıyorum. Ve buraya da durum eşittir serial nokta read yazıyorum. Buradan da serial read'i de okumasını yapıyoruz aynı zamanda. Şimdi bu iki işlemi yaptıktan sonra uygulamamızı açalım. Uygulamamızın ayarlarından şöyle uygulamayı göstereyim size hemen. Bluetooth R C Car şeklinde. Şunu şöyle bir kenara alayım. Burada şuradaki ayarlar kısmından Settings'e giriyorum. Şurada bize hangi harfin hangi işlemi yaptırdığını, mesela şurada ileri butonu var, geri butonu, sol, sağ şeklinde. Bunların hangi harflerle sembolize edildiğini bize gösteriyor. Biz de ona göre kodu yazacağız. Mesela ileriye gitmesi için duruma F harfini yazmam gerekiyor. Buradan tekrardan bir if açacağım. İçerisine durum eşittir iki tırnak büyük F harfini yazdığım zaman motorumuzun ileri gitmesini sağlayacak. Ben onun için şöyle bir şey yaptım. Motor denemeleri diye bir Arduino I D E sayfası oluşturdum. Kendi motorlarımı burada denedim. İleri motorlarımın e, dijital write şeklinde yazılışları burada. Geri, sağ ileri, sol ileri şeklinde yazılışları da burada. Ben hemen buradan sağ, pardon, ileriyi alıyorum. Daha sonra kendi kodumuza geliyoruz. Burada ileriyi hallettik. Daha sonra otomatik biçimlendir. Daha sonra else if diyeceğim. Başka bir durum oluşturacağım. O durumda da eşittir. Yine tek tırnak açıyorum. Burada da geri gitmesini istiyorum. O yüzden büyük B harfini kullanacağım. Daha sonra bunu bu şekilde tekrardan süslü parantez açıyorum. İleri kodunun high low'larını zıt olarak yaptığımız zaman mesela low, high, high, low şeklinde şöyle sileyim. High, low ve low da high olacak şekilde yaparsam bu sayede geri gitme satırlarını da yapmış oldum. Tekrardan bir else if diyeceğim. Else if'in içerisinde durum yazıyorum tekrardan. Durum eşittir. Tek tırnak açıyorum. İçerisine bu sefer hangisini yazmam gerektiğini söyleyeceğim.
Forward left'i yazıyorum. O da G harfiyle göstereceğim. Onu da büyük G harfiyle yazıyorum. Daha sonra şuradaki motor kontrol kodlarına giriyorum. Buradan sol ileriye alıyorum. Şu şekilde. Buraya yapıştırıyorum. Şunları kaldırdıktan sonra yorum satırlarını araçlardan, biçimlendirden düzenliyorum tekrardan. Daha sonra else if diyorum tekrar. Parantezimi açıyorum. Durum diyorum. Çift eşitlerimi koyuyorum. Tek tırnakları açıyorum. Ve bu sefer de ileri git, pardon. Burada sol yapmıştık. Şimdi sağ yapacağız. Bunu da I harfiyle yapıyoruz. I harfini yazdım. Daha sonra süslü parantezimizi açıyoruz. Burada da motor kontrolden sol ileri sağ ileriye alacağım. Pardon, şuraya geliyorum. Buradan da tekrardan şuraya bakıyorum. Doğru. Tamam, burası da doğru. Daha sonra son bir aşamamız kaldı. Else if durum eşittir çift tırnak S harfi. Buradaki S harfi neydi? Bluetooth modülüyle bağlantısı koptuğu zaman aracımızın hemen durdurmasını sağlayacaktı. O yüzden buradan bu şekilde tekrar parantez açıyorum ve şurada herhangi bir kod bölümünü alıyorum ve hepsini low, low yapacağım. Motorların durmasını sağlayacağım bu şekilde. Araçlardan biçimlendire giriyorum tekrardan. Bu sayede kodlarımı yazmış oldum. Bakalım bir eksik var mı? Şu anlık gözükmüyor. O yüzden kodlarımı yükleyebilirim. Hemen U S B bağlantı kablomu alıyorum. Açıyorum bu şekilde. Bilgisayarıma takıyorum bunu. Daha sonra araçlar kısmına giriyorum. Buradan kartımıza Arduino Nano seçiyoruz. İşlemcimiz Atmega üç yüz yirmi sekiz P. COM olarak da bende COM sekiz gözüküyor. O yüzden hemen kodları yüklüyorum. Kod yüklenirken ama Bluetooth modülünü Pinoo kartıma takmıyorum. Yükleme tamamlandı. Şimdi takıyorum. Aracımız şu an şu halde, biraz daha şöyle serbest tutayım. Buradaki ayarlardan Connect to Car'a basıyorum. Daha sonra Bluetooth modülünü eşleştiriyorum. Ve sağ işlemini, sol işlemini şu an yaptırdım.
Şurada motorların gücü çekmediğinden dolayı tam olarak göstermiyor ama şu şekilde sağ, sol ve benzer işlemleri yaptırabiliyorum. İleri geri, sol, sağ, şöyle. Tekrardan bataryası gücü yetmediğinden dolayı bu şekilde gözüküyor ama şöyle kaldırırsam ileri geri şeklinde bu şekilde motorlarım çalışır vaziyette oluyor. Bu videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.